Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşımızda WQLWES klanı var. Şimdi e, S altı oynayacağız. Önceki oyun üçümüz de O G karakterleriyle ve O G altın setle girdik. altı sıfır bitti olarak ama hiç adamlar küfür etmedi. Öbür el S altı oynayalım mı dediler. Beni tanıyorlarmış bir de beni. Ee, video çeker misin dediler, atar mısın dediler. Ben de kırmadım. Çünkü neden, adamlar delikanlı gibi konuştu. Delikanlı gibi istedi. Ben de böyle insan...
Mami.
Abi küfür etme, videodayız. Mal mısın lan? Şimdi <laughs> Allah cızırtını vermesin. O karakter ne?
Lan yavşak yüzünden. <laughs>
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var.
Oğlum adam deliyor lan.
Biz klan savaşında ilk defa S altı oynuyoruz. Tamam, daha önce Kartal'da Martal'da aramızda oynuyorduk ama klan savaşında ilk defa.
Sana ceza al benden. Puanların hepsini alacaksın.
Lan sal lan adam sal lan.
Bakalım kazanabileceğiz mi?
Böyle
Beyler U T X Black yasak diye biliyorum ben S altıya.
Ah.
Daha vakıf olanlar cevap verebilir mi?
Değil değil değil.
Değil mi? Tamam.
Değil değil.
Yalnız adam sıkıyor ha. Boncuk boncuk dedim de adam bir de sıkıyor.
<laughs>
Vay canına, daha taktik maktik diyor bize.
Ananı tak diye bir baksana ya.
Evet, daha deminki oyunda onlar da mavi <laughs> O G karakteri takmıştı. Ha, biz, bizim için sıkıntı yok ya.
O adam oynuyor. O buluncuyla gelen bir son oynuyor.
Oo havada niye görüyorsun niye?
Diğeri çöp. Yalnız arkada arkada.
Adam nerede la? Çatı.
İçeri girdi la içeri.
Aha gördüm.
Nereye içeri la? Çatı la, beni izle la bir.
Evet tam işte içeri girdi ve çatıya çıkmış.
Mustafa ben onu oyalıyorum. Bak ben onu koruma... Neyse. Helal.
Ne? Anlamadım ne dedin?
Süpersin süper.
Eyvallah.
<laughs> C V'lik bir yer var mı lan?
Cem sen de buradaydın değil mi lan? Kanka yıkım seri ayarladık.
Yıkık seri mi atıyorsunuz? Takımı.
Hı hı. Adam internet kafedeymiş. Süresi azmış. Muhtemelen birazdan biter.
Ne?
Ayarlarız.
Ha, tamam.
Helal lan Mami.
Yam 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 yam. Cem.
Bana oyun içinden yazsanız o zaman. Bitti diye. Gel, gel diye yazın. Ha söyle.
Yazdım kanka.
Bir saattir Cem diyorum, niye cevap vermiyor ortak?
Oğlum sessiz aldım mi Miki bir de her şeyi.
Ha,
Ha, iyi bak.
Ne yapayım?
bu el mi takılı kaldı lan yoksa mavi karakter?
Tamam takılıyoruz işte. Sen,
Abi o unutma değil ya. Böyle
sen ne yapıyorsun?
Allah.
unutulmaz çünkü ben bekleyin dedim, gittim banyoya, saçımı maçımı
Çalışıyoruz.
Furkan ne yapıyor lan?
düzeltledim. Yatağı düzeltledim filan. on beş dakika kadar beklettim.
Askerde.
Sınırlı çektirsin.
on beş dakika boyunca
İçinde asker canı neler ister.
<laughs>
Başladı yine.
<laughs> Mami.
Öldürüyor.
Anam anam önüne redler geliyor.
Bilirim ben o heyecanları.
Ne yapsak acaba?
<laughs>
Beyler. Adamlarda O G karakteri var ona göre.
Hadi belki.
Nereden biliyor?
O benim lan.
Kendi söylüyor.
Ee,
Oyun içinden yazarsınız, ben takılıyorum biraz daha.
o zaman ne yapalım? U G karakterini keselim.
Tamam Cem.
Ne rahattır ya. Ama Emre tek yemiyor. <laughs> Hizmete satırı var ama neyse. Oo. Üste üste biri üstte.
Lan oğlum.
Atladılar usta bir arkanda.
Aga hassasiyet gerçekten çok kötü videodayken ya. Abi öyle böyle değil. Gerçekten ben de videosu oynayanlar bilir. Gerçekten güzel oynuyorum ama yemin ediyorum size hassasiyet çok kötü oluyor
Oğlum bu ölmez ki şimdi.
Aa, U G karakteri varmış lan.
videoda.
Ee, bence soldan bakalım önü redleyelim.
Senin de kamera gibi Allah çizetini vermesin ya.
Ön tarafa evet, sol sol tarafa gel. Sola gel. Ben sağ etrafı bozmadım.
S altıyı bozan var mı beyler?
Of, içeri gir.
Benim Adriana'ya diyorsa benim ateşimde set yok.
Zaten ben
Yoksa ben de bu sekiz yerine yedi vuruşta ölen karakteri tercih etmem.
Ya çıkar kafanı hadi ya, uğraştırma beni. Çıkar. Çıkar kafayı kardeşim, çıkar.
Arkanda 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 bak. Mustafa arkanda gördüm.
Tamam bir dakika. Şu, şu kafayı çıkarsın. Sen de çıkar kafayı. Lan öldüm.
Sıkıntı yok. Şimdi rakip bir kişi değil mi?
Aynen tek kişi. O da heyecan yapar şimdi. Çıktı bu arada.
Tamam, el bizde. Arkadaşlar oyunu aldık. Bariz belli. İkinci oyundan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tren istasyonuna devam ediyoruz. Durum bir sıfır. Ee, S altı yine her zamanki gibi iki kere videosunu alıyorum.
Anlaşıldı.
Sonra skorun kaç kaç bittiğini açıklama kısmına ekliyorum. Ee, yani bu son oyun. Ondan sonra video olmayacak.
Vallahi göründüm ama artık şey yok ortak. Şey yok.
Ben de adamlara
ee, soldan bakmaya
Telsiz
biraz yardım
gidiyorum.
meselesi.
edeyim.
Bitti.
Adam çıktı buraya.
Biri kulede. Yo rahmetli.
Helal.
Hocam sen de müziği yap.
Bir kart atamadık.
Hala takip mi ediyor? <laughs> Hala izleme açık.
Hepsi tren istasyonu.
Üstü.
Tren üstüne. Uy adama bir de kafayı girdi. Bir de
Right. Lan oğlum ben yanlışlıkla C T R'ye bastım lan. Cana çok az, osursan ölecek. Helal.
lan K S yedim.
Ya ya.
Ne K S'si lan, zaten bir vuruşluk canı vardı. K S yemişmiş.
<laughs> Evet,
Eşek.
<laughs>
dört vuruş attım abi. Yani ben öyle gözüküyor.
O diğeridir. Önceki öldürdüğündür Mamicim.
Ben her <laughs> doğru kafam geldi.
Siz unicorn musunuz lan?
Yani sırt unicorn kafanı hikaye.
Aynen.
Ben de öyle ya.
Oo, kutuya bir tane red geldi.
<laughs> Daha şuradan bile çıkamıyoruz aga.
Oo evet biliyorsun reis.
Çok şey oldum böyle, biliyor musun? Kutuya red gelince abi. At.
Lan bir buncu sıkmayın be.
K S geliyor K S.
Tamam düştü yere, o benim.
Ya kase attı ya.
Alamadım ya, atamadım ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Kase yedim ya. Ben tavanın çoğunu oturttum ben. Ama işte adam ölmedi.
Lan beş adım almışsın, daha ne istiyorsun?
Lan oğlum zaten bizi iki, ikimizin toplamından daha fazlasın tek başına.
De.
Anam kim kas takmış?
Kim kask takmış? Bende yok. Mustafa sende mi var?
Bende de yok. Bende mi var?
Abi yazıyor aşağıda, var mı? Bize, bize mi soruyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Var mı yok mu oğlum?
Ananı satayım. Çıkıp girsem mi şimdi?
Bekle.
Hemen gir.
Oğlum ben S altıda kask yasak olduğunu şu an öğreniyorum biliyor musun?
Ben de ben de ben de bilmiyordum ama kaskım.
Zaten M beş yüzde zayıfla falan vurunca kask tutmuyor. U T X'in bir mermisine falan tutuyor.
Aa.
Aslında hiçbir şey değil.
Oo kanki ne haber? Selamünaleyküm.
Helal lan. Muz kafa.
Eyvallah. Çıkartayım mı? Ne yapayım?
Yani çıksam bir daha giremez.
Yok. Geri giremezsin. Oğlum şu haykırmaya kalp atacağım. Mami sen gülücük atmışsın, ben de kalp atacağım. Dur. Şöyle yapalım.
Atma. Ee, ben gülücüğü şey yaptım.
Neyse boş ver ya.
Bir de klavye demiş ben Gülce'nin babasıyım.
Kim uğraşacak?
<laughs> Ve ona güldüm.
Baseler lan.
Aa lan bundan da fırlaşıyor.
Basa basma da ölürsünüz. Basa basma sadece.
Oha.
Yok mu?
Helal be sana. Toplayalım mı onu?
Yok, toplamayalım.
Peki. Lan düştüm.
Şimdi size bir yer göstereceğim arkadaşlar. on numara. Neresi biliyorsunuz mu? Burası.
Sen adamlar işte beş vurdum.
Yanıma gelme lan.
Adam buradan gelecek.
Şşş.
Oğlum işte.
Helal.
Basma Utku abi, basma.
Abi kafa girdi ya direkt.
Utku abi bas.
Adamın şansına. Ateş pençesi var lan.
Ben de ben de kafa yedi kafa yedi kafa yedi.
Adam ateş pençesi takmış diyor.
Ya abi ben kafayı yiyeceğim.
Helal.
Vallahi şu videoyu kapatalım Evrel de. Abi çok kasıyor ya.
Yani ateş efsanesi ya bozuyorlar abi.
Yemin ediyorum var ya, adamla karşı karşıya gelince yok yani ya.
Ben ben bilmiyorum kas kastan olayı şeyse.
Bence bozmuyorlar. Bozmak istemiyorlar da S altının ne demek olduğunu bilmiyorlar.
F P S bayağı düşüyor. Soldan gelsenize beyler. Bir soldan bir benle bir gelin. Kal abi burada bir. Burada bir kal. Anladınız zaten. Mami sen de dahilsin. Geldi geldi. Bak burada bir adam var. Alo.
Anlaşıldı. Orada Utku abi. Ben de ben de ben de ben de.
Abi durdu ya.
Helal.
Ne alaka? Ne
Allah
Sen de
alaka?
belasını vermesin ya.
ikisi de sende.
Durdu ya abi, normal sıkarken basıyorum basıyorum durdu orada ya.
Yok oğlum ben bunu direkt e, çaprazdan verin.
Niye duruyorsun? Aptal!
Önce tren üstüne bir çıkalım. Tren üstüne adamların nerede olduğunu bilelim.
Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, bir an sinirlendim gerçekten.
Ondan sonra B bire basalım. Bu da B ikiye. Duruma göre değişir.
Beyler ee, gidelim direkt bomba kuralım bir yere. Şu çaprazdan direkt gir gir abi gir. Gir şöyle bir hızlıca alalım. Bitsin.
Yalnız bir kişi de B ikiye gitti ya.
Abi çok arkadan geldiniz farkında mısın?
Geldim lan, deldim adamı. Lan adamı deldim.
Ya ben çıldıracağım ya. Bana bir taktik verin, onu yapalım. Çöp yapalım mı çöp?
Çöp yapalım. Tutar bunlara. Biri direkt çöpe basıyor ama soldan gel çöpe.
Çöp yapıyorduk hani.
E tamam aga, çöpe geldim zaten. Niye burada kimse yok?
Tamam niye, niye oradan gittin?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bak bastı. Yedi lan.
Bak arkada bir adam var.
Biri de dersin, biri de tutsun, biri de tutsun.
Tuttum tuttum.
Yapmayın lan.
Ya yuh ya.
Ya vaga niye bana ilk basıyorsun be? Biri de tutsun, biri sıksın.
Bekle.
Oha.
Çok güzel be, adamsın ya. Bayağı bir canını azalttıydım onun, biliyor musun?
Tabii teke tek son.
Evet fark ettim. Adam bombaya dolu.
Çok rahat alırsın. Bir şey söyleyeyim mi sana? Çok rahat alırsın.
Ay ya oğlum, videoda olmasak çok rahat alırım da. Şu an bilmiyorum.
Ya alırsın ya hadi.
Alırsın alırsın sen de o.
Ya çok kötü bir şey ya. Ya gerçekten kötü. F P S'in düştüğünü hissediyorum. Öyle böyle değil ama. Bildiğin hissediyorum yani. Ya siz hissetmiyorsunuz belki ama oynayan gerçekten hissediyor arkadaşlar.
Hadi.
Bahane değil.
Beyler kutudan gidelim direkt.
Bahane üretmekten nefret ederim.
B bir.
Ha çok kötü. Gerçekten kötü.
Ama arkada kalan olmasın hadi direkt. Bas bas.
Kalbim attı.
Oba gel adam.
Abi B bir diyorsun, kutu giriyorsun ya.
Ne dedin?
B bir diyorsun, kutu giriyorsun kardeşim.
Kutu dedim ya. Dikkatli bak.
İyi ya, kazandık abi. Of çok şükür.
Hayır, video, videoda izle. Videoda izle, sen çok gerginsin.
Ha, videodayız zaten. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Yo izle izle. Kutu dedim ya.
Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya yazarım kaç kaç bittiğini. Hepinizi seviyorum. Saygılar diliyorum. Ee, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone... Söylemiştim değil mi? Neyse, video like atın. Görüşürüz.